Merhabalar arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün Annecy'nin güzelliklerini keşfetmeye geldik. Burası Fransa'nın küçük bir kasabası oluyor. Gerçekten çok güzel bir yer. Hava da bugün mis gibi çok güzel. Dostlar şöyle göstereyim. Dostlar, Annecy sokakları gerçekten o kadar güzel ki insan yürürken keyif alıyor. Yani kendiniz de görüyorsunuz, gerçekten de sokakları, kafeleri falan, böyle renkli suları falan, işte göl falan, gerçekten harika, mükemmel bir yer. Şöyle göstereyim. Gerçekten de yani cennet gibi bir yer. Şöyle karşıda hemen Alpler falan var. Sular var işte böyle. Dostlar gerçekten de Fransa harika bir yer. Yani sadece insanlar Eyfel Kulesi'ni falan diyebiliyor. Aslında öyle değil. Gerçekten de Fransa'nın gezilecek o kadar çok güzel yerleri var ki.
Escape this town with me. Escape this town with me. We could rent a room and watch the stars.
Fransa'da o kadar gezilecek güzel köyleri falan var ki. Yani şöyle hem karşında İsviçre Alpleri hem Fransa Alpleri falan, harika bir yer.
It's such a sweet life. Escape this town with me. Escape this town with me.
Buraya gelip böyle küçük tekne turları falan da yapabilirsiniz. İsviçre Alplerinden falan geçiyor. Gerçekten de harika bir yer.
Escape this town with me.
Escape this town with me. Nowhere else to be.
Arkadaşlar gezin, gerçekten gezin. Hayat güzel. Bu hayatta ne yaparsanız size kâr. Fransa'nın böyle güzelliklerini, Avrupa'nın böyle güzelliklerini gezin, dolaşın. Dünyayı gezin, dolaşın. Bakın arkadaşlar. O kadar çok turist var ki. Çünkü arkadaşlar burada gerçekten de bir güven var. Arkadaşlar şu karşının güzelliğine bakın ya. O kadar güzel ki. O kadar güzel bir manzarası var ki yani gerçekten de insan hayran kalıyor ya. Şuraya bakın. Gezin arkadaşlar, tadını çıkarın. Dünyanın tadını çıkarın. Hayatın tadını çıkarın. Bakın. Şu manzaranın güzelliğine bakın. O kadar güzel bir manzarası var ki insan gerçekten de hayran kalıyor. Şu an güzelliğine bakın ya.
Şu karşıda gördüğümüz dağ arkadaşlar İsviçre oluyor. Zaten hemen karşıda görüyorsunuz İsviçre bayrağı var.
Do you know when it called love, when two become one? And I felt like a boom in your arms I call home.
Dostlar, bazen gerçekleri konuştuğumuz zaman insanlar yanlış anlıyor. Diyorlar ya hani bir söz var ya, gerçekleri konuştuğunda insanlar linç ederler. Tutmuşlar ki işte Avrupa bitmiş. Arkadaşlar, Avrupa bitmemiş. İnsanlar burada asgari ücretle de çalıştığında yıllık izinlerini, yıllık tatillerini yapabiliyorlar. Zengin olabilirsin, en güzel yerlerde tatilini yapabilirsin. Ama başkaları için de aynısını düşünmemek lazım. Dostlar, gerisini sizlere bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hayat güzel. Karşıda İsviçre Alpleri. Şöyle göl falan. Manzara çok güzel. Sanki cennetin içindesin.
Paradise when I drown into your eyes like a paradise. Do you know when it called love, when two become one? And I felt like a boom in your arms I call home. Do you know when it called?